Doğu Marmara Kalkınma Ajansı Kasım ayı Olağan Yönetim Kurulu toplantısı gerçekleşti. Toplantıya Doğu Marmara Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı Valimiz İlhami Aktaş'ın yanı sıra Sakarya Valisi Rahmi Doğan, Bolu Valisi Abdülaziz Aydın, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Düzce İl Genel Meclis Başkanı Fazlı Koç, Bolu İl Genel Meclis Başkanı Ekrem Çetinkaya, Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu, Bolu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Abdullah Alemdar, Kocaeli Ticaret Odası Başkanı Necmi Bulut ve Doğu Marmara Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mustafa Çöpoğlu katıldı. iki bin yirmi dört yılı Eylül ve Ekim ayı harcama ve faaliyetleri, Ajansın ekonomik görünüm raporu, Doğu Marmara Kalkınma Ajansı fizibilite desteği kapsamındaki projelerin ilerleme durumu, iki bin yirmi beş yılı teknik destek ve fizibilite destek programları görüşüldüğü Marka Kasım ayı olağan toplantısında genel faaliyet raporunun sunumu ve değerlendirilmesi yapıldı. Toplantının başta illerimize, bölgemize ve ülkemize hayırlı sonuçlar doğurması temennisinde bulunan Vali Aktaş, katılım sağlayan herkese teşekkür etti.